Fatih Portakal öyle bir yerden vurdu ki, Erdoğan'a diyecek söz kalmadı. Gazeteci Fatih Portakal Twitter hesabından, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sigara ve alkol zamlarına dair kullandığı ifadelere karşılık verdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda düzenlenen Dünya Tütünsüz Günü Gençlik Buluşması'nda nargile ve elektronik sigaraya ilişkin açıklamalarda bulundu. Erdoğan, nargile sigaradan daha az zararlı değil. Tam aksine daha çok zararı var, bu zarardan da milletimizi kurtarmak için inşallah bazı hazırlıklar yapıyoruz. Çünkü onu da başarmamız lazım. Bundan dolayı da çok rahatsızlar. Hem sulu da artırıyoruz hem sigara da artırıyoruz. Hayret. Aç, sefil geziyor ama onu almaktan geri durmuyor. Rakıyı almaktan, birayı almaktan geri durmuyor. İfadelerini kullandı. Erdoğan'ın bu sözlerine sosyal medyadan karşılık veren Portakal, et ve süte de son zamanlarda gelen fahiş zamları örnek göstererek, gören de milletin sağlığını düşünüp de arttırdıklarını sanır. Amaç hazineye para girsin. İyi de et, süt ürünleri vesaire onlar neden artıyor? Millet yağlanıp kilo almasın diye mi? Çaresiz açıklamalar, paylaşımında bulundu.